Herkese tekrardan merhabalar. Anıl'ın Avı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber The Last of Us dizisinin ikinci sezonunun genel bir değerlendirmesini yapacağız. Sayfayı kapattık zannedenler olabilir. Hayır, tabii ki de kapatmadık. Neden? Çünkü bir iç dökümü yapmamız gerektiğini düşünüyorum ikinci sezon ile alakalı. Çünkü büyük umutlarla beklediğimiz ama bolca hayal kırıklıklarına uğradığımız da bir sezon da açıkçası ikinci sezon. Vallahi ne yalan söyleyeyim, aslında ikinci sezon gelmeden önce birinci sezon sonrasında dizi zaten bizi yeterince hype'landırmıştı hatırlıyorsanız. Üstüne artık daha neler katabilir veya bu sezon bizi daha ne kadar dağıtabilir diye ümitler içerisinde ikinci sezona başlama şansımız oldu. Ama dizi maalesef o kadar ters köşe yaptı ki ikinci sezonuyla beraber. İkinci sezon bittikten sonra ne oldu la şimdi dedirttirdi sadece. Başka da bir şey yaşattırmadı. Gelin isterseniz şimdi intromuzu atlayarak dizi neleri iyi yapabildi ve nerede sıçtı batırdı derinlemesine bununla alakalı bir kritik yapalım. Tabii önce bir güzellerle başlayalım. Mesela Pedro Pascal diyeyim direkt olarak. Abi zaten adam başlı başına bir kalite. Hele o 6. bölüm yok mu? Ellie ile olan sahneleri, o veranda konuşması, Joel'in seni senin anlayamayacağın şekilde seviyorum demesi var ya, yüreğimize kazındı abi. Ve evet, Jackson saldırısı bir de. Prodüksiyon ekibi orada parladı resmen. Sinema kalitesinde tam anlamıyla bir felaket sahnesiydi. Biri mesela yorumlarda şey demişti. Game of Thrones'taki o uzun gece sahnesi gibi ama düzgün olanı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, nokta atışı bir yorum olmuş. Ayrıca WLF ve Scar'ların savaşları gri bir alanda anlatmaları, o da bence mantık çerçevesindeydi. Mesela taraf tutturmadılar. Her iki grubunda karanlık yüzünü gösterdiler. Mesela bu tarz yaklaşımları seviyorum açık söylemek gerekirse. Yine aynı zamanda Seattle'ın tema olarak güzel yansıtılması, oyuna bu noktada fazlasıyla sadık kalınmış olması. Bunlar diziyi aslında iyi yapan kısımlardı. Şimdi gelelim isterseniz birazcık daha işte iç dökümü dediğim kısma, asıl konuşmamız gereken noktaya, nelerin kötü olduğundan biraz bahsedelim. Bir kere her şeyden önce Ellie'nin karakter yazımı felaket. Ellie gibi bir karakter nasıl bu kadar pasif, nasıl bu kadar dengesiz yazılır ya, gerçekten aklım almıyor. Bir sahnede intikam için yanıp tutuşurken bir sonraki sahnede ay ne yaptım ben diye iç geçiriyor. Arada hiçbir geçiş yok. Duygu desen hiç yok. Sanki montajda eksik parça kalmış gibi. Üstelik ne dövüş sahnesi var ne zekasını kullandığı bir an. Ellie hep bir başkası tarafından kurtarılıyor resmen. Yani bu karakter Joel tarafından büyütülmüş, Fedra'dan kaçmış, kıyameti yaşamış biri. Ama sezon boyunca Harita bile okuyamıyor. Şaka mı la bu? Bir de gösterme ama söyle taktiği uygulamaları benim canımı fazlasıyla sıktı. Ne demek istiyorum? Senaristler sürekli diyalogla anlatmaya çalıştılar hikayeyi. Ama bir şekilde göstermiyorlar. Mesela Isaac diye bir karakteri anlatıyorlar diyelim. Neden var? Amacı ne? Bilmiyoruz. Sezon boyunca aklımda kalan en net şey Isaac neden vardı? Bir diğer mesele Abby'nin hikayesi. Allah'ım 3 kere anlattılar yani. Abby'nin babası Joel'in onu öldürmesi, Abby'nin intikamı. Şimdi bak bunu anladık değil mi? Bundan yana bir sıkıntı yok. Ama sezon boyunca 3 kere farklı karakterden aynı hikayeyi dinliyoruz. Kimler bunlar? Nora, Dina, sonra bir daha Abby'den dinliyoruz. Tamam ya, anladık. Bu artık yazım tembelliğine giriyor ya da izleyici direkt olarak bak sen Alzheimer'sın, sende bunama var, senin zekai melekelerinde problemler var. Ben en iyisi sana bunu tekrar tekrar anlatayım tribine giriyorlar. Bu da ister istemez izleyiciye bir nevi hakaret oluyor. Hele bir de mesela şu durum var. Bazı sahneler resmen sitcom tadındaydı. O harita sahnesi mesela. Ellie'nin harita okuyamadığını anlamaya çalıştığımız bölüm mesela. Twitter'da biri sitcom efekti eklemişti. Tam olarak öyle hissettiriyor. Valla izlerken içim acıdı gerçekten. Ulan hadi tamam, oyunla alakalı çok fazla detaya girmeyelim dedik. Oyunla alakalı çok fazla spoiler vermeyelim dedik. Çünkü dizi kadrosu, izleyicisi farklı bir perspektiften bakıyor. Biz de oyunu bildiğimiz halde farklı bir şekilde yorum olduğu için daha hikayeyi dizi odaklı analiz etmeye, yorumlamaya çalışıyoruz. Fakat ya oyunda gerçekten bu kadar gelişmiş bir karakter, yani birinci oyundan, birinci hikayeden diyeyim, bunu dizide de yaşadık çünkü. Fazlasıyla bilgi birikime sahip, yani Joel gibi resmen bordo bereli kıvamında bir adamdan eğitim almış bir kızın harita okuyamaması, ya bir de oyunda direkt olarak böyle Seattle haritasını açan, benzin arayan, onu yapan, bunu yapan, bir yerleri işaretleyen, işte efendim kasa numaraları arayan, kasa numaralarını bir şekilde bulan, kasaları açan, içinden ziynet, daha doğrusu mühimmat falan filan çıkaran kız gitmiş. Tamamen böyle oraya mı gideceğiz, böyle mi gideceğiz falan şeklinde maldırışano hareketler yapıyor. Bu da tabii ki izleyiciye geçmiyor. Ama tabii şimdi böyle spesifik olarak küçük küçük kısımlara bakıyoruz ama bir de gerçekten bu dizinin ana problemini buna bir mercek tutmamız gerekiyor bence. Dizinin odağını kaybetmesi bence burada asıl problem. Bu hikaye Ellie'nin intikam yolculuğu. Joel öldükten sonra onun kaybı, Ellie'nin içsel çatışmaları, travması ve dönüşümü üzerinden gitmeliydi. Ama mesela biz ne izledik diye bir soralım. Sürekli neden diye sorduğumuz ama cevap alamadığımız sahnelerle karşılaştık. Ve Ellie o güçlü kararlı karakter sezon boyunca resmen yok gibiydi. Peki şimdi akıllara ister istemez şu soru geliyor. O zaman dizi ne yapmalıydı? Bu kadar potansiyeli olan bir evrende karakterlerin bu kadar yüzeysel yazılması çok büyük bir kayıp oldu bir kere her şeyden önce. Eğer 6. bölümdeki seviyeyi sezon boyunca koruyabilselerdi bugün bambaşka bir videoda olurduk diyebilirim. Ama tabii ki hala umudumuz var. 3. sezonumuz yolda. Yüksek ihtimalle 4 de gelecek. Ve eğer iyi yazarlarsa Abby'nin hikayesiyle birlikte bazı şeyleri toparlayabilirler diye Ümit ediyorum, inanmak istiyorum. Toparlayacak olursam, TheLastOfUs 2. sezon tamamen çöp müydü? Şimdi tabii böyle biraz hardcore girmiş oldum ama tamamen çöp de değildi dizi. Ama ilk sezonun kalitesiyle kıyasladığımızda çok ama çok zayıf kalıyordu gerçekten. Ve tabii ki eğri oturup doğru konuşalım. 3. sezon çıktığında yine oturacağız, yine tüketeceğiz. Bundan kaçarımız yok. Ve tabii ki burada sizlerle beraber yine analizlerini yapacağız. Çünkü bu evreni seviyoruz, yani bu bir gerçek ve hala da umudumuz var. Ama hikayeyi Abby üstünden anlatırken aynı hatalara düşerler, aynı tembel yazımlara başvururlarsa işte o zaman dizi kendi gerçek potansiyelini, daha doğrusu hikaye gerçek potansiyelini kaybetmeye başlar. Şimdi tabii ki bir de son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Oyun uyarlamaları her zaman televizyon dizisi veya film evrenine uyarlanırken çok ciddi problemler yaşanıyor. Bunu yüzlerce farklı hikayede deneyimledik. Oyunların temel mantığı şudur. Seni hikayenin ana merkezine almaya çalışır ve senin yapmış olduğun hareketler sonucunda bu çizgisel bir oyun olsa bile sanki kararı sen veriyormuşsun hissiyatını sana yaşattırır. Bunu yaparken de seni eğer aksiyon odaklı bir oyunsa aksiyonla beraber yapar. Efendime söyleyeyim, eğer puzzle çözme üzerine bir oyunsa puzzle üzerinden bunları çözmenle hikayenin içine sokar ya da birden fazla tarz içeriyorsa, türü içeriyorsa bunları güzel bir şekilde kombin eder ve bu kombinasyon ile senin hikaye doğrultusunda karar veren kişi olduğunu sana hissettirerek hikayeyi ilerletmeni sağlar. İşin içerisine dizi veya filmsel bir süreç girdiğinde bunu direkt olarak hissettirme şansları ortadan kalkıyor. Neden? Çünkü oyunu oyun yapan bir kere her şeyden önce oyunun içinde barındırmış olduğu aksiyon seviyesi küçük dahi olsa o aksiyonu direkt olarak anlık düşmanlarla, NPC'lerle sen işte faaliyet gösterdiğin anlarda hissedebiliyorsun. Ama ve bunu yaparken aslında belki de işte 5 dakikada bir, 10 dakikada bir ya yeni düşmanla ya aynı düşmanları tekrar tekrar karşına çıkararak farklı ortamlarda bunlarla seni mücadele içine sokarak oyun sürekli seni ayakta dinç ve bir sonrasını merak ettirerek götürtmeye çalışır. Fakat işte dizi film noktasında bu çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla ana hikayenin kendisine odaklanıp bunu yorumlamaya özen gösteriyorlar. Sadece hikayeyi derinleştirmeye çalışıp, yani oyuncunun deneyimlemediği, tatmadığı kısımdan hikayeye bakmaya çalıştıklarında, oyunun ne yapmaya çalıştığı amacından tamamen soyutlandıklarında işte o zaman problemler baş göstermeye başlıyor. Dolayısıyla TheLastOfUs 3. sezonuyla beraber tabii ki yine bize aksiyonu bol bir şekilde göstermeyecektir. Yine ikili iletişim, etkileşimleri çok fazla derinleştirmeyeceklerdir. Ne yapacaklardır diye tahmin ettik zaten daha önceki videoda. O yüzden çok detaya girmeyeceğim ama minnak bir bahsetme durumum söz konusu olursa bu sefer bu noktaya kadar gördüğümüz, deneyimlediğimiz kısmın Abby perspektifini bize göstermeye özen gösterecekler. Ve yine bunu açıkçası oyun artı kendi üretmiş oldukları hikaye bazında yapmaya özen gösterecekler. Ve hal böyle olunca da otomatikman ortaya daha farklılaştırılmış bir hikaye çıkacak yine. Tek temennim tekrar tekrar Abby'nin neden intikam aldığını bize hatırlatmamaları. Eğer tekrar tekrar bu sezonda 3 defa yaşamış olduğumuz hikayesel hatırlatmaları 3. sezonda da yaparlarsa işte o zaman gerçekten bizlerin akıllarına hakaret ettiklerinin altını çizmiş olurlar diyeyim. Neyse efendim, bence yeterince konuştuk. Sizin 3. sezonla alakalı düşünceleriniz ne? Bölüm bölüm incelerken bu kadar bu noktalara girmedim çünkü gözden kaçan detaylar veya sizlerin merak edebileceğinizi düşündüğüm kısımlarla alakalı kritikler ve analizler yapmaya özen gösterdim. Bu birazcık daha en başta da söylediğim gibi iç dökümüyle alakalı kısımdı. Dolayısıyla uzun uzun açık açık diziyle alakalı perspektifimden bahsetme şansım oldu. Eğer sizler de diziyle alakalı düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda buluşabiliriz. Mümkün mertebe bütün yorumlara da cevap vermeye özen gösteriyorum farkındaysanız. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle diyeyim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlığınıza iyi bakıyorsunuz ve unutmuyorsunuz, bazen sessizlik bile her şeyi anlatır diyeyim. Bay bay.